Arkadaşlar günaydın, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. seksen bir ilde aşağı yukarı en azı bin kişi, beş bin civarında, bin ile beş bin civarında ortaklaşa basın toplantıları yapıldı. Aynısı Türk İş'in önünde yirmi Ağustos'ta burada beraber yaptık. Sizler de buradaydınız. Akabinde ayın yirmi dördünde iş yerlerinde ikişer saat Türkiye'nin bütün iş yerlerinde istisnalar dışında üç saat arkadaşlarımız iki üç saat civarında işi durdurdu. Akabinde Maliye Bakanlığı yaptık. Orada da aldığımız karar çerçevesinde ayın yirmisinde nasip olursa da Ankara'da emek buluşması diye son yıllarda yapılmayan, en son iki bin on üçte yapmıştık Ankara'da bir miting. Emek buluşması diye ayın yirmisinde geniş kapsamlı bir miting yapacağız. Bizim dışımızdaki sendikalar da işte arkadaşlarımızın bir tanesi İzmit'te yaptı, biri İzmir'de yaptı, biri Antep'te yaptı, biri Mersin'de yaptı. Onlar da aldığımız karar çerçevesinde işte her hafta yahut on günde bir Türkiye'nin değişik bölgelerinde bu sıkıntılarımızı, problemlerimizi anlatmaya gayret sarf ediyorlar. İşte bizim de aldığımız karar çerçevesinde ayın yirmisinde burada kim olacak? Bizim kendi üyelerimiz olacak. İşte emeklileri davet ettik. Asgari ücretleri davet ettik. Taşeronu davet ettik. Yani emek birleşenlerin tamamını ayın yirmisinde Ankara'ya davet ettik. Bizim bugüne kadar bize gelen sendikalarımızın yazdığı yazı çerçevesinde Ankara dışında en azından iki bine yakın otobüs listesi var elimizde. İşte oradan da sabah dokuzda Tandoğan Meydanı'na hareket edilecek. Mitingde emekli bir arkadaşımızın birine söz vereceğiz. Kısa bir şey. Taşerona söz vereceğiz. Asgari ücretliye bir söz vereceğiz. Bir işçimize söz vereceğiz. Kamu işlerinin ücret dengesizliğinden, bu emeklilikle ilgili işte emeklilik bağlanma oranından, kayıt dışından, güvensiz çalışmadan, iş kazalarına kadar çok sorunumuz var, problemimiz var. Bizim sendika olarak görevlerimiz bunları kamuoyuna anlatmak, ülkeyi yönetenler bunlarla ilgili müsbet bir çözüm bulmak. Ama bugüne kadar bugüne kadar bize bununla ilgili zannediyorum bizim dışımızdaki sendikalarda şu ana kadar bir müsbet bir dönüş hiç olmadı. Ya gelin arkadaşlar, böyle böyle ne derdiniz var bir konuşalım. Bugüne kadar benim öyle bir temasım olmadı. Benim dışımda da zannediyorum ne DİSK'in ne Akşin'de böyle bir teması olduğunu düşünmüyorum. Yani onun için bu meseleler çözüm bulana kadar biz bu sıkıntılarımızı ve problemlerimizi ülke gündemine taşımaya, anlatmaya gayret sarf edeceğiz. Onun için ayın yirmisi Çalışma hayatı için önemli, bizim için önemli. Bu ülkede, ülkemizde otuz milyona yakın, on iki milyonla yirmi milyon arasında ücret alan insan var. otuz milyona yakın. Bunlar kim? Bunlar emekli, bunlar asgari ücretli otuz milyon. Aşağı yukarı bu ülkenin yarısı. Yani son yıllarda zengin daha zengin oldu. Orta tabaka diye ortada bir şey kalmadı. Yani sıkıntı olanlar daha çok ağır sıkıntı ve bedeller ödemeye devam ediyorlar. Onun için bugün burada siz sorarsanız dilimin döndüğü kadar ben cevap vermeye gayret edeceğim. Şimdi burada siz sormadan önümüzdeki günlerde şu asgari ücret görüşmeleri başlayacak. Asgari ücreti ne zaman ücretini alacak? Şubat ayının ya birinde alacak ya on beşinde alacak. Kaç ay var? dört ay var. dört ay evvel asgari ücreti konuşmaya başladığınız zaman ev sahibi de markette zam yapmaya devam ediyor. İşte geçmiş yıllarda olduğu gibi bu dönemde gene asgari ücretli komisyonda hepsi asgari ücretli olacak. Biz orada olmayacağız. İşte burada komisyonun başında temsil niteliğinde bir Ramazan Bey olacak ama onun dışındaki tamamı asgari ücretli olacak. Hatta şuradan da bir size de bir talebim var. Yani basından asgari ücretli bir tane iki tane arkadaş verirseniz komisyona zevkle alırız, haberiniz olsun. Hani ara sıra yazıyorsunuz ya. Şimdi hemen yazmayın, verin komisyona, komisyonun içinde olsun.
Sonraki süreç nasıl ilerleyecek?
Şimdi Cevdet Bey'le Çalışma Bakanlığı'ndan görüşüldü. Maliye Bakanlığı'ndan ne bir randevu talebim oldu, ne bir görüşme talebim oldu. Bir şey çıkmayacağını bildiğim için hiç hani o, o tarafa hiç bakmıyor. Yani bununla ilgili müsbet bir dönüş falan olmadı. Bizim ülkemizde de dünyanın gelişmekte olan ülkelerinde de bedeli işçi ödüyor. Bedeli işsiz ödüyor. Bedeli fakir ödüyor. Bedeli fukara ödüyor. Ödemeye devam ediyoruz. Bunları ödemekten yorulduk artık. Onun için diyoruz ya, öyle zordayız ki yani bu kelimeyle zor anlatırsın. Özellikle işte bu TÜİK'in açıkladığı rakamla pazar market hiç uyuşmuyor. Şimdi pazar market hiç uyuşmuyor, örtüşmüyor. Yani öyle bir noktaya geldik ki işte geçen sene bu vakitler peynir yüz otuz liraydı, altı yüz lira oldu. Yani bu insanlar tatil yapsın, sosyal bir çalışması olsun, hiçbir şey yok bizde. Bize karnımızı nasıl doyururuz ona bakıyor insanlar. Onun için bizim görevimiz yani bu son değil. Gene o arkadaşlarımızla beraber aşağı yukarı her hafta bir kere toplan konuşuyoruz en azından telefonla ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Yani güçlerimizi birleşmediğimiz müddetçe bu, bu işin altından kalkamayız. Yukarıda da söyledim. Biz sporda sendikalı değilsek, biz basında örgütlü değilsek, biz bu meseleleri bugüne kadar zor anlattık ve zor anlatmaya devam edeceğiz abi. Evet.
Şimdi asgari ücret geçim ücreti oldu bizim ülkemizde. Yani evvelden başlangıç ücretiydi, adı buydu, geçim ücreti oldu. Ki asgari ücret kamuyu hiç ilgilendirmiyor, özel sektörü ilgilendiren bir rakam. Ama burada kamu, devlet işte bu işin önünden gidiyor, bu işin rakamlarla ilgili etkili oluyor, yetkili oluyor. Şimdi bu ülkede anayasa tartışmaları var. Hiç kimsenin ihtiyacı yoksa işçinin ihtiyacı var. İşsizin ihtiyacı var. Kadının ihtiyacı var. Çocuğun ihtiyacı var. Böyle bir tespit komisyonu olur mu ya? on beş kişi, ikisi beraber oturuyor, istediği kararı veriyor. Bu Yüksek Hakem Kurulu'nda da böyle. sekiz tane üye var. Geçen konuşulan şu. Hafta tatili pazar günü kaldırır mıyız? Yüksek Hakem Kurulu'nda konuşuluyor bu. Bunun kabul edilir bir tarafı var mı? Bu ne? İşte orada eşsiz bir temsil var orada. Onun için burada işçinin bir anayasaya ihtiyacı var. İşçinin ya da bir kanun değişikliğinden bizden ilgili, bununla ilgili. Yani bir mecliste belki anayasa değişmiyorsa da yedi sene mahkeme sürüyor, sekiz sene mahkeme sürüyor. Örgütleniyoruz. Bizi kapının önüne koyuyorlar. Ne hakkını alıyor ne bir şey. Ne sendika kalıyor ne işçi kalıyor. Yani bununla ilgili. Yönetmenlikten olmaz. Ya bir kanun değişikliğine ihtiyaç var ya bir anayasaya ihtiyaç var. Yani bizim var bununla ilgili. Görevini yapan düzgün zenginler var mı? Var. Görevini yapan işverenler var mı? Var. İnanın sayıları o kadar az ki bize on yedi bin lirayı, yirmi bin lirayı çok fazla gören zenginler var. Diyor ne istiyorsunuz ya diyor. İmkan olsa bizi kuru ekmeğe bir tas çorbayı çalıştıracak o kafada adamlar var. Yani bizi yok sayıyorlar, bizi maraba sayıyorlar. Yani bu kafa benim ülkemde var. Dün de vardı, bugün de var. Onlar kendilerini ayrılıkçı zannediyorlar. Yani ayrı bir ırk zannediyorlar. Öyle gemiyi götüremezsin. Yani sen öyle bu ülkede huzur bulamazsın. Öyle bu ülkede barış bulamazsın. Onun için yani yanında çalışan adamı bir dene kendini ya, on yedi bin liraya al, yirmi bin liraya al. Bir, bir hafta oğlun, kızın bir geçinsin bakalım göreyim ne oluyor. Ona göre karar ver. Onun için asgari ücretle ilgili komisyon tamamı işçi olacak. Toplanacaklar, buraya gelecekler, bir karar alacaklar. doksansız o aldıkları karara uyacağız hepimiz. Teşekkür ediyorum, sağ olasınız.
Eline sağlık. Anladın mı?
Kalalım ama gidelim buradan. Nazmi'ne haber ver.
Hadi sen kalk, onlar da gitsin.
Ha bir şey, ya bir şey dedik mi yanlış bilmiyorum.
Yok yok.
Girmedik bir şey, girmedik bir şeylere. Üstü kapalı. Devlet suçuyla konuştuk mu kenarda?
Kapat şeyi, kapat.
Ha?
Mitingde ders.